Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırakın lan!
Ya aşkım burası çok güzel İskender koktu.
Valla. Canım mı çekti?
Evet.
Hadi gel bir daha geçek önünden.
İnanmıyorum sana ya.
Ay çok severim böyle kapı gibi duran damatlara bakmayı. Bakayım böyle maşallah.
Boşuna bakma.
Niye?
Tapusu bende.
A pardon.
Kayınvalidenizin doğum tarihi nedir? Aslan Bey?
Bence bu soruda şaibe var.
Nasıl anlayamadım?
Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti.
Abi Sivas'a bir şey denilmez. Sivas'a bir şey diyecekse gizli gizli söylesin abi. Ortalıkta söylerse leş olur. Şimdi bir de abi biz ben buradan bizim Kangal'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ola. Abi.
Buradan
arkadaşlara da söyledim, Kangal'dakilere, bizim köpeklere konuştum, onlar anladı. Gelirler inşallah abi. Bir şey diyen olursa buradayız. Merkezdeyiz.
Efendim ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız ilk şey ne olurdu? Mangal.
Kaç kişiyle öpüştün?
Beş.
Evet abi. Şirin baba eşek!
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Sana İtalya'da demir adam diyorlarmış, doğru mu?
Evet abi öyle söylüyorlar.
Çok oluyoruz denen şey bu işte. Futbolda sen ve senin gibiler de çok oluyorsunuz ve seviyoruz sizi.
Sağ olasın abi.
Mesela modada da mavi. Bizim markamız. Dünyanın en iyi cin markaları arasında. Hem de yıllardır.
Gol mü geliyor lan?
Acayip çok oluyorlar.
Aynen öyle abi. İnan şu logoyu taşımak bile gurur verir insana. Gol! Abi sen benim lafımı tuttun.
Caz yapma, sikerim belanı ha.
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtı? Ee, otuz sekiz yaş büyükse otuz ekledi mi? Ee... Ben anlamam şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin. Ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mert kendi telefonundan benim sevgilimi arayacak. Benim nerede olduğumu soracak. Bakalım sevgilim beni satacak mı?
Bakalım satacak mı?
Hadi ara bakalım.
Ben yengeye çok güveniyorum yalnız.
Efendim aşkım.
Bruh.
İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Osman abi nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz.
Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Abi sevdiğimi getirir misin? Niye ben pezevenk miyim?
Kartopu atın çocuklar buraya. Evet. At at. Yavaş.
Mezarlar çok bakımsız.
Şimdi oradan geliyoruz. Onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi hocam? Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var. Yani temizliğinden tutun, ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması.
Eninde sonunda yolu o tarafa düşecek.
Anlayan anlar, anlamayana da bora.
Kanka bak şimdi şu bir liraya çok dikkat izle. Parayı
bir lirayı sen kaybediyorsun tamam da. Adam arkada suyu halle bandırıyor kanka.
Tarantula zehri öldürür mü? Öldürür mü? Biliyor musunuz? Adamın
Küçükleri her sabah mektebe götürmeye. Hey?
Ula sana nesi küfür suratlı.
Ya kardeşim bari bir işe yarasa ha. Ulan söyleyin bakayım. İki kere iki kaç ediyor hey?
Valla pek bir şey etmiyor.
Kadınlar biliyor bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bin lira doksan kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, nereye uçuyor ya, Türkiye? Ya, ya.
Kimi? Bir dakika bir dakika.
yirmi lira, yirmi bin lira doksan kuruş.
Ee, ama sesi etkileyici.
Sesi etkileyici.
Allah her şeyi aynı anda vermiyor.
Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman...
Nereden haberim olacak acaba bilemem, önüme kondu dosyalar ve ben de imzaladım. Yapma. Kandırılmışım.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Yalnız bana vurdu. Berkcan bu elma suyu.
Nasıl yani be? Şaka mısın? Alkol oranı yok mu?
Beni gördüler, direkt motor üstüme sürüp geldiler. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler herhalde. Çekilmek sevmediğimden değil, leş gibiyim. Yani aşırı terlemişim. Alfred'i gezdiriyorum saatlerdir orada. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar. Abi dedi, cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön. Böyle tam bir U yap. Orada dört ışık göreceksin. Dümdüz git.
Sağ tarafında pazarın önünde dedim cami. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La Jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, Jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı sikeyim. Böyle arkalarından sik gibi baktım kaldım, elimde Alfred. Eve çıktım. <laughs> Direkt hikayeyi Selin anlattı. <laughs> Diyor ki çocuk doğru söylüyor. Selin diyor alnın bir kere secdeye değdi mi? Bir kere, bir kere. Müslümanlık vasfın yok senin.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Bırak beni ağzını burnunu. Çıkıyorum da sana ne oluyor? Hayır. O da yapacağım. Ben çıkıyorum da.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Oğlum köpek mi aldı ya?
Yok ama yok.
Sen mi köpek? Bu ne bak? Eşek dolaşan yürü. Ne lan?
Hoş geldin. Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Emir Emir seninki seni aldatıyor oğlum.
Sude mi Sude Naz mı?
Sude.
Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan.
Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Ne yapayım canım?
Fotoğrafını çekebilir misin?
Tabii.
Tamam hadi git.
Abi idare et abi. İdare ederim canım benim, idare ederim.
Abi!
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Bunun kırk iki numarasını alabilir miyim?
Öyle boydan boya salatalık gibi dolaşırsın.
Aynen aynen.
Bostan gibi dolaşırsın böyle.
Burada kimse anlamaz senin Almanca olduğunu. Türkçen gayet güzel.
E gidim gel şurada beraber üç dükkana girelim. Adam beni s*** için affe, affedersiniz. Adam beni şey yapmak için burada bin takla atıyor.
Bir ay yapar, iki ay yapar. Bize her gün s**lar.
Atatürk sözü söyler misin?
Ee, ordular ileri. Kara göründü.
Yiyebilir misin?
Tabii yetmedi beş tane yerim lan.
İki tane getireyim, yer mi?
Tabii lan getir git getir.
Sen sus.
Git getir hadi git getir.
Yer mi?
Daha acı turşuyu bitirmiş çocuğum lan ben.
Haydi bakalım.
Hadi lan git getir.
Haydi.
Yanıyor lan. Yanıyor.
Evet, bugün Melih'in bana güvenip güvenmediğini test edeceğiz. Kendini bakalım bana bırakabilecek mi? üç, iki, ya geri zekalı.
Ama yani ben daha taşaklıyım, onu söyleyeyim.
Estağfurullah. Boş ver. Boş.
Şimdi diyor ki çok gezen mi bilir, çok okuyan bilir sorusunun cevabı İlber Ortaylı. Eğer diyorlar çok çok gezen bilseydi...
Ya bak gene beni methettiniz.
Çok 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 gezen bilseydi Acun Ilıcalı'nın karısı İlber Hoca'dan daha çok bilir diyor.
çok